Bak baba tam bozulmasın diye
Sen ne yapıyorsun Fındık Diloş?
bir şeyler yapıyorum. Ya ben de sakız istiyorum.
Video çekerken mi? <laughs> He? O zaman mı aklına geldi? <laughs> Söyle bana. <laughs> Tam videoda mı aklına geldi senin? <laughs>
Ay.
Görüyorsun değil mi Berk'ciğim?
Sana evlilik yıl dönümünün yüzüğü. Ah, yarısı yoktu.
Aa, ben de bir deneyeceğim. Anne bana da tak.
Hadi. Tek taş almadın bari.
Büyük aldım da seneye de kullanırsın. Ha, bilezik mi yapsak?
Aa canım, ne kadar ince ruhlu bir adamsın.
Dur bir tane daha yapayım.
<laughs>
Yalnız.
<laughs> Sakızım nerede kaldı ya?
Bak yine mi?
<laughs>
Yine mi dedim sana?